Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Balıkesir'de dört nokta yedi büyüklüğünde bir deprem gerçekleşti. Balıkesir Karesi'de saat sıfır bir on üç sıralarında yaşanan dört nokta bir büyüklüğündeki depremin ardından saat bir elli sekizde dört nokta yedi büyüklüğünde bir deprem daha kaydedildi. AFAD Twitter hesabından şu paylaşımda bulundu. Balıkesir'in Karesi ilçesinde saat sıfır bir elli sekizde dört nokta yedi büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Gelişmeleri takip ediyoruz. Geçmiş olsun Balıkesir. Karesi ilçesinde meydana gelen deprem sonrası an itibariyle olumsuz bir ihbarın bulunmadığı bilgisi alınmıştır paylaşımında bulunuldu. Bölgede iki saat içerisinde otuz artçı sarsıntı yaşandığı da bildirildi. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz teyakkuz halinde olduklarını belirterek şunları ifade etti. Merkez üssü Balıkesir Karesi olan ve çevre illerde de hissedilen iki deprem yaşadık. Çok şükür şu an olumsuz bir haber yok. Tüm ekiplerimiz ile teyakkuz halinde gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Hemşerilerime geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Rabbim muhafaza etsin dedi. AFAD ve Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Afet ve Acil Durum Koordinasyon Merkezi deprem sonrası teyakkuza geçti. Deprem üssü ve o bölgeye yakın olan İbirler, Davutlar, Yaylabayır, Çanacık, Halkapınar, Karacaören, Kamçılı ve Şamlı mahallelerinde incelemelerde bulunan ekipler herhangi bir olumsuzluk yaşanmadığını da belirtmiş oldu. Biz de Hayat Eğitim Sağlık kanalı olarak deprem hisseden bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.